Ay papi. Ay papi chulo.
Sevgili bayanlar,
Baila conmigo.
Bildiğiniz gibi hem beylerin hem bayanların ortak derdidir tüy sorunu.
tüylerden, kıllardan bahsediyoruz. Çünkü tüylerinizden, kıllarınızdan bir türlü kurtulamıyorsunuz. Neler kullandınız bunun için? Makineler kullandınız, spreyler kullandınız, kremler kullandınız ama bir türlü tamamen kurtulamadınız.
Summertime, feeling right, that's what we came for. Temperature is rising high, dámelo rico. Hot pants, mini skirt, that's my motto.
Gelin sizi bugün acısız, ağrısız ve hesaplı beş dakikada tüylerinizden kurtaracak Nano Borvit tüy dökücü krem ile tanıştıralım. Borvit tüy dökücü krem elli dokuz T L'ye kargo dahil kapınıza kadar geliyor. Üstelik hediyesiyle birlikte tüy azaltıcı krem yanında hediyesi olarak gelecek.
Hemen şimdi vereceğimiz numaralardan bize ulaşabilirsiniz. sıfır iki yüz on altı iki yüz yetmiş sıfır yedi yetmiş yedi, sıfır iki yüz on altı iki yüz yetmiş sıfır yedi yetmiş yedi.
Bir türlü bu dert sizin peşinizi bırakmadı. Sürüyorsunuz Nano Borvit'i, tüylerinizden kurtuluyorsunuz. Peki Nano Borvit tüy dökücü krem nedir? Kesinlikle cildi tahriş etmez. Yumuşak bir şekilde beş dakikada tüyleri tamamen alır. Cilt yumuşacık kalır ve daha canlı olur. Yanında, evet, şimdi tüy dökücü kremin yanında bir de sizlere epilasyon kremi, doğru duydunuz, epilasyon kremi hediye ediyoruz. Yani bir adet tüy dökücü krem, bir adet epilasyon kremi, ikisi bir arada.
Borvit tüy dökücü kreme sadece ve sadece kargo K D V dahil elli dokuz T L'ye sahip olabilirsiniz. Üstelik hediyesiyle birlikte geliyor. Tüy azaltıcı krem Borvit tüy dökücü krem ile birlikte gelecek. Kapınıza kadar getiriyoruz. Kapıda ödeme kolaylığı ile birlikte sahip olabileceksiniz.
Hemen şimdi vereceğimiz numaralardan bize ulaşabilirsiniz. sıfır iki yüz on altı iki yüz yetmiş sıfır yedi yetmiş yedi, sıfır iki yüz on altı iki yüz yetmiş sıfır yedi yetmiş yedi.
Bizlere ulaşabilir. Borvit tüy dökücü kremi hediyesiyle birlikte sahip olabilirsiniz.